Muhterem davetliler, cismi canım, ruhu revanım, kalbi devranım, aşkım imanım, Şahı Velayet makamının talipleri, ana bacılar, Fatma analar, yarenler yoldaşlar, hak için, hakikat için meydana gelenler, Şahı Şehidan Hüseyin Hüdavendigar aşkına meydana gelenler, 12 İmam aşkına, Hak Muhammed Ali aşkına meydana gelenler, dara didara meydana gelişinize aşk ola, cümlenizin gül cemaline aşk ola. Ben de bu dünyaya geldim sakinim, kalsın benim davam divana kalsın. Muhammed Ali'dir benim vekilim, kalsın benim davam divana kalsın. Yorulan yorulsun ben yorulmazam, dünya kadısından ben sorulmazam. Hakikat makamından ben ayrılmazam, kalsın benim davam divana kalsın. Pir Sultan Abdal'ım dünya kovandır, giden adil beyler gelen ihvandır. Hakikat divanı ulu divandır, kalsın benim davam divana kalsın. Hakikat divanı Şahı Şehidan Hüseyin Hüdavendigar meydanıdır burası. Burada siyasetin lafı olmaz. Burada hakikat olur. Hakikat siyasetten büyüktür. Hakikat üryandır. Hakikat yalındır. Hakikat yakıcıdır. Hakikat acıtıcıdır. Kime? Yezid'e. Kime? Mel'una. Kime? Lanet edilmişe. Bu manada yıllarca hizmetini yürüttüğüm Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin genel başkanlığını yapmaktan onur duyduğum, hizmet etmekten onur duyduğum Alevi Bektaşi Federasyonu'nun temsilcilerine Isparta'da yapılan tam da melunca, yezitçe bir davranıştır, kınıyorum. Olamaz, böyle bir şey olamaz. Böyle bir yaklaşım olamaz, bu kabul edilemez. Bir, iki, bizim biraz önce sevgili Nusret Tunç'un söylediği şeyleri dile getirmemiz siyaset değildir. Bu mekanın adı var, sanı var. Hak, hakikat lisanında yeri de var. Lakin yasalarda yeri yok. Peki buna rağmen buraya gelmiyor muyuz? Geliyoruz. Ne için? Hak Muhammed Ali aşkına, Şahı Şehidan Hüseyin Hüdavendigar aşkına, Baba İshak aşkına geliyoruz buraya. Lakin buranın adının ve sanının ve statüsünün ve yasal güvencesinin olmasının kime ne zararı olabilir? 72 millete bir nazarla bakmayan 40 yıl müderris olsa hakikatte asidir diyen, Anadolu'nun orta yerinde durup bağrını açan, iki kolunu iki yana açıp Aleviler, Sünniler, Kürtler, Türkler, Süryaniler, Ermeniler, siz benim canlarımsınız, gelin bu makamda düşküne, kaçkına, şaşkına, aça yoksula, kimse size, arife, mümine, muhibe, aşığa yer vardır diyen Hünkar Hacı Bektaş'ın talipleriyiz biz. Biz asla kimseye kin tutmayız.
Kin cehalettir, nefret cehalettir. Kin ve nefret yoktur. Yalnız inkarı ifade ederiz. Çünkü Şahı Şehidan Hüseyin'i Hüdavendigar talibiyiz. Şahı Merdan Ali talibiyiz. O nedenle sevgili dostlar, yarenler, yoldaşlar, dört kitabın manasını okudum, ezber ettim. Aşka gelince gördüm bir uzun heceymiş diyen Yunus'u anlayarak biz geliyoruz buraya. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyen Yunus aşkıyla geliyoruz buraya. Kürt olarak geliyoruz, Türk olarak, Alevi olarak, Sünni olarak ama eşit yurttaşlık için, ama inkara karşı, ama ayrımcılığa, ama dilleri ve inançları yok saymaya karşı meydanda buluşmak ve meydanda birbirimize ahdi atik yapmak, meydanda birbirimize Hak Muhammed Ali aşkına varlığın, birliğin, dirliğin sözünü vermek için buraya geliyoruz.